Aman yar, hele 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 yandım yar. Bu sene de gurbet elde kaldım yar. Bir güzele nasıl meyil verdim yar. Aman yar, hele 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 yandım yar. Bu sene de gurbet elde kaldım yar.
Bu sene betelde kaldım yar.
Bir kötüye nasıl meyil verdim yar.
Meydan verdim yar.
Şu anda Nevşehir'deyiz. Tatlarin'deyiz. Buranın meşhur şarkısıyla bu güzel sofranın başında hanımlarla sohbeti ve bu güzel ekmekleri yemeyi bekliyorum. Hanımlar bize şebit yapacaklar. Şebit ne demek? Önce ablamdan öğrenelim. Merhaba anneciğim, nasılsın?
İyiyim çok şükür. Nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Heyecanlandım vallahi.
Teşekkür ederim. Heyecanlanma.
Seni görünce dayanamadım.
Heyecanlan. Ben de seni görünce dayanamadım.
He, öyle.
Heyecanlandım. Adın ne abla?
Adım Necla.
Necla abla. Şebit ne demek?
Şebit köyümüzde yufka yaparız.
Hı hı.
Yufkanın yanında yediğimiz geleneksel olarak şebit derik.
Hı hı.
Bazlama, gözleme, bazlama, şebit olaraktan yeriz.
Bazlama gözleme.
Gelen misafirlerimiz sunum yaparız.
Hı hı.
Yani böyle patatesli, papatyalı, peynirli her zaman da.
Her zaman yapar mısınız? Papara ne kız?
Olmazsa olmazımız. Olmaz.
Papara ne kız?
Papatya, soğan, domates, biber, yeşillik, maydanoz, dereotu diye.
Ha. Birbirini karıştırıyorsunuz.
Adam karıştırıyoruz. İçine de yaptığımız şeyden, etten içine doğruyoruz.
Koyuyorsunuz.
Evet, sıklık yapıyoruz.
Oluyor sana paparya.
Oluyoruz bize papatya.
Niye paparya peki? Ne demek paparya?
Vallahi büyüklerimiz eskiden beridir papatya demişler. Biz de papatya olaraktan biliyoruz.
Canım benim.
Kattığında herhalde. Hepsinin katışımı olduğu için birleşimi. Evet.
Karıştırdı aynen. Peki başka neyle yapıyorsunuz? Bu ne mesela?
O da patates.
Patates. Ha. Püre gibi yapmışsınız.
Evet.
Yine bir dereotu var.
Evet.
Hanımlar oh.
Organik kendimizin her şey kendimize ait.
Her şey, patatesi de senin mi?
Evet, patatesi de bizim.
Öyle mi? Tarlada kendin mi topladın?
Kendimiz topluyoruz, kendimiz yetiştiriyoruz, kendimiz ekiyoruz.
Oh, patatesçi mi?
Fazla o kadar değil de gene de var yemelik.
Yani patatesleriniz var.
Evet.
Patatesçi mi kız baban senin?
Vallahi patatesçi değil de kendimiz patatesçi olduk.
<laughs> Kendiniz patatesçi mi oldunuz?
Babam üzümcü.
Öyle mi?
Evet.
Buralarda üzüm de yetişiyor ha?
Evet, bağımız var üzümcü.
Ay buralarda gelirken iğde de gördüm kızlar vallahi iğdeler.
İyice yaprak, üzüm hepsi meşhur, hepsi var.
Oo, her şey var. Verimli topraklar.
Olmazsa olmaz. Evet, olmazsa olmaz.
Babam patatesçi değildi. Patatesçiye mi vardın yoksa?
Benim de eşim malcı.
Malcı ne demek kız?
<laughs> Hayvancı.
Ha, hayvancı. Ha, hayvanların yanında Patatesle de uğraşıyor.
Evet.
Sizin için.
Yemek için ekiyoruz.
Oh ne güzel vallahi ya.
Köyümüzde olmazsa olmazımız olduğu için her şeyden ekiyor yemek.
Doğru.
Hayvanlarımız, peynirimiz kendimiz doğal yapıyor elimizle.
Ya. Senin herif de mi malcı kız?
Hem malcı hem de çalışıyor.
Nerede çalışıyor?
Nevşehir Belediyesi'ne.
Ay canım benim. Peki ablamız? Kız Maviş. Ne güzelsin öyle canım annem. İsminiz ne?
Hoş geldiniz önce.
Hoş bulduk anneciğim. Nasılsın?
İsmim döndü.
Döndü. Nasılsın döndü anne?
İyi, çok şükür.
Pek hamarat görünmüyor buradan ve ama heyecandan mı yoksa?
Yok, ben her zaman böyleyimdir.
Hamuru açmanın teknikleri var ya kızlar.
Evet.
Böyle büyük büyük mü açılır? Nasıl açarsınız?
Büyük de açarız, küçük de açarız.
Her türlü açarız.
Valla.
Şu honça kadar açarız mesela.
Büyük açarız.
Yonça demek ne kız?
Şu tahta honça kadar.
Şu honça.
Honça.
Evet.
Honça.
Ha bu tahtaya honça mı diyorsunuz siz?
Evet.
Evet, bizim burada honça deriz.
Honça derler. Ne örüyorsun, ne ediyorsun? Geliyorlar, gidiyorlar.
Ne diyorsun, ne oluyor, ne yapıyorsun?
Peki bu yumurtayı niye sürüyoruz canım?
Yumuşak tutması için. Gözlememizin, şebitimizin biz şebit deriz.
Ha.
Bazı yerde gözleme derler. Burada şebit deriz.
Ha ha. Kızlar Tatlarında yaşam nasıl? Çok güzel görünüyor.
Tatların,
Baksanıza ya, peri bacaları
evet.
Çok güzel vallahi.
harika.
Her şeyimiz meşhur, her şeyimiz doğal.
Turistik yerimiz.
Aynen. Buralarda yaşayan var mı kız?
Önceden yaşarlarmış.
Önceler ebelerimiz, dedelerimiz yaşardı.
Şimdi biraz daha aşağıymışlar, biraz daha yukarı gitmiş.
Sen biliyor musun hiç oralarda yaşamışlığın var mı anne?
Yok benim yok.
Peki hiç gidiyor musunuz oralara?
Ya gideriz öyle gezmek için.
Giderik gez.
Şimdi ne var oralarda? Hiçbir şey yok değil mi?
Yok yok yok.
Yok.
Mağaralar var sadece.
Sadece mağaralar var.
Sadece mağaralar var.
Yıkılmış evler, mağaralar var.
Peki korkmuyor musunuz?
Yok yok, hiç korku gelmez.
Ya hani ne bileyim hırsızlar saklanır mı?
Evet. Ondan yana köyümüz çok şey.
Hayvanlar.
Ne hırsız var, güvenilir.
Güvenilir. Güvenilir koyumuz öyle.
Türkiye'de birincidirim.
Hadi canım.
Gerçek.
Kapının üstünde anahtarın var mı?
Açık kapılarımız.
Hiç kilitlemez misin?
Kitleme.
Gece de ha?
Gece anca bir yattı ciddi.
Yatmak etmek.
Dairenin kapısına koralayabilirim öyle tabii ki.
Gündüz öyle açık ha?
Açık açık. Öyle bizim buralarda öyle kötü bir alışkanlık yok. Köyümüz çok iyi, çok temiz kasabamız.
Canım benim. Ay ne güzel.
Kasabamız çok iyi.
Komşuluklar var mı?
Var var, komşularımız da iyi, çok iyi.
Herkes akraba mı yoksa komşuluklar?
Akraba da var, komşularımız da var. Herkes yani iyi, çok iyi.
Ay buralarda düğünler nasıl oluyor Necla anne anlatsana.
Vallahi çok güzel olur.
Nasıl olur?
Kınalarımız ilk gün bayrak kaldırır, yemeğini vererek.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi gün kınamız olur.
Hı hı.
Çok güzel olur bizim düğünlerimiz.
Düğün kaç gün oluyor?
3.
3 gün sürer.
3 gün mü sürüyor?
3 gün sürer.
Ay buralarda bir düğün olursa çağırın beni de az eğlenelim ya, değil mi?
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yok mu bu ara evlenen?
Evlenen daha şimdi biraz daha ortaların ısınmasını bekliyorlar. Havalar ısınınca.
Yavaş yavaş başlar değil mi düğünler?
Yavaş yavaş başlar.
Başlar, bundan sonra başlar düğünlerimiz.
Bundan sonra başlar.
Aman ne güzel, vallahi çok şanslısınız ya. Hava da çok güzel, baksanıza bu manzarada yaşamak bir ayrıcalık bence. Değil mi?
Havası güzel köyümüzün.
Aynen. Sıkılıyor musunuz hiç?
Hiç sıkılmıyor.
Sıkılınca ne yaparsın mesela?
Hiçbir şey yapmak, çalışmadan. <laughs>
<laughs> İş bitmiyor ki, ne çalış, ne sıkılması desene. <laughs>
İşte sıkılmayı bilemiyor. Yetişemiyor yani işin ardına.
Canım benim.
He.
Siz sıkılır mısınız hanımefendiciğim?
Yok, sıkılmıyor. Burada işimiz çok. Uğraşıyoruz.
Neler yapıyorsunuz? Yapıp satıyorsunuz herhalde.
Evet, yapıyoruz. Renkli eriştelerimiz var. Kendi köyümüze ait eriştemiz var.
Erişte.
Mantımız, erişte.
Hı hı.
Mantımız var.
Hı hı.
Ondan sonra boncuk mantımız var. Büzme mantımız var o şeyden.
Hı hı. Buralarda mantı da önemli değil mi? O zaman ben bir şunun tadına bakayım mı anne?
Bak bak.
Hangisini istersen bak, hepsine bak.
Hangisine istersen.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay sıcakmış kız.
Sıcak sıcak. Burada sıcak yiyin.
Aynen sıcak sıcak. Ay şöyle bir elime alayım. Evet. Tatlari'nin meşhur şebiti efendim.
Bakayım arkası yanlış hatta güzel.
Vallahi güzel görünüyor. Aynen harika. Hadi bakalım ben yiyeyim biraz ucundan. Oh. Sen de yer misin?
Yok sağ olun ben.
Bir tadına bak bak. Bak. Bak bir kopar bak. Bak sen de bak aşkım. Kız biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Biz her zaman yiyoruz, siz yiyin.
Olsun olur mu? Dön de anneme de biraz koparın. Dön de annem de yesin. Kızlar çok yer misiniz bu şebitlerde?
Sağ olun canlar.
Çok yeriz. Canımız istediğini hemen yaparız.
Yeriz. Hiç <laughs> olmazsa olmazımız hemen yapıyoruz.
Ya hemen yaparsın.
Hemen hamur yoğurur, malzeme hazırlar yaparız.
Sonra gelsin kilolar.
Gelsin.
Gelsin mi?
<laughs> Geliyor zaten, aldık bayağı. <laughs> Kolesteroller çıktı.
Canım benim. Her kadının kilo problemi var. Ne diyorsun Necla abla?
Vallahi atamıyor bir türlü, bilemiyorum.
Ha?
Çalışıyor da.
Bu kiloyu nereden alıyor?
Acaba iş mi zorumuza gitmiyor, moralden mi? Allah'ım sağlık sıhhat versin yani.
Amin. Moralin iyi mi?
Yani iyiyim. İyi, çok şükür. Güldüğünü de pek gülerim.
Hadi ya.
<laughs> Öyle.
Çok mu gülersin?
Gülerim.
Ben de iyi gülerim ha.
Doğru. Sen de öyle.
Bak arayan var seni.
Evet.
Ölürüm Türkiye'm. Ne güzeldi kız kısma. Kim arıyor? Dayım arıyor.
Dayı.
Ben de kocan arıyor. Seni merak etti sandım.
Dur, kapatalım.
Hı.
Kapanmadı lan. Hadi.
Telefonun sesi de ne kadar güzel.
Tamam.
Müzik sesi.
Evet.
Bilir misin? Söyle hadi.
Yok söylemeyin. <laughs> Ölürüm Türkiye.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm.
Ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Bu türkü sevilmez mi?
Hey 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 hey.
<laughs>
Allah devletimizi, milletimizi başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin.
Vallahi amin.
Amin. Türkiye bayılırım.
Aynen. Kız asıl konuyu unuttuk Necla abla.
Buyur.
Kilo derdi bütün hanımlarda var. Sizde de var mı?
Yok değil, var.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Kilo alıyorum diye hiç dert edinir misin ablam?
Hiç etmiyoruz.
Niye?
Çünkü çalışıyor, geri de veriyoruz.
Yani ama etiniz butunuz dolgun, iyi, tam Türk hanımlarısınız. Hani fazla, çok fazla aşırı bir şey yok ama.
Evet.
Biz öyle olmasak bu işlerin altından kalkabilir miyiz? Kalkamaz.
Niye canım, zayıf olan iş görmez mi?
Görür de hemen yorulur ama biz koştur koştur akşama da koşturuyoruz.
Öyle deme, kendini kandırma. Kilolu insanlar daha ağır hareket ederler.
Öyle dersen kendinden barışık olmazsın, üzülürsün.
Az yemek lazım işte.
Hamurumuz çocuğumla yoğrulduğuna, çok çalıştığımızda biz aramıyor, fark etmiyor. Ben 50 yaşındayım, bu önceki gençlerden daha şeyim yani.
Hadi canım. Hadi ya.
Çok çalışıyor.
İstanbul'da, Ankara'da hanımlar böyle kilo aldıkları zaman üzülüyorlar, günlerce uyumuyorlar.
Onlar yerinden kalkamaz, onlar antrenman yapmıyor, çalışmıyor.
Onlar da spor yapıyor hayatım.
Ne bileyim yapsa da bizim kadar herhalde gitmezler. Dayanamazlar, biz çalışıyoruz, çok çalışıyor.
Hani zayıf olsan daha hareketli olmaz mı?
Olur inşallah, o da olur tabii ki.
<laughs>
<laughs>
Geldiğinizde inşallah.
Ne yapsam hanımları kilo vermeye ikna edemedim. Hanımlar boş verin, ben de sizler gibiyim vallahi. Hiç kilo vermeye halim mecalim yok.
Yok sen iyisin.
Aynen, yoksa bu kadar yeri nasıl gezerim değil mi? Güç lazım, kuvvet lazım.
Evet sen iyisin.
1 gram et.
Binayı bir örter.
Aynen.
Evet.
1 dirhem et, bir ay böl.
Hayır, bir örter, evet.
Aynen. Çok mersi hanımlar, elinize sağlık, yalnız bayıldım.
Sizin de ayağınıza sağlık.
Harika. Kavak'tayız. Buranın doğal soğuk hava depoları meşhur. Hadi bakalım depoda bizi neler bekliyor.
Evet,
Ben iniyorum. Hadi o zaman. Soğuk hava depoları bizi bekliyor. Kapadokya'da Kavak'tayız. Kavak bu bölgenin rakım olarak en yüksek yerlerinden birisi. Bu bölge soğuk hava depolarıyla meşhur mu meşhur. Çünkü doğal, bildiğiniz yerin altında kazılmış depolarda patates ve limonun yatağı haline gelmiş. Öyle mi hanımlar?
Evet.
Burada limonlar bildiğiniz daldan koparılıp sofraya gelmiyor.
Kız onu da.
Buraya Adana'dan, Mersin'den gelip bu depolarda yeşilken sararıyor, daha çok sulanıyor, büyüyor ve sofralarımıza geliyor. Tabii sofralarımıza gelene kadar da hanımlarımızın güzel ellerinden geçiyor. Şimdi patatesi anladık da Münevver Hanımcığım, patates, limon ikisi bir arada nasıl oluyor? Bize biraz anlat bakalım.
Patatesin deposu ayrı, limonun deposu ayrı. Bunların alakası yok.
Ayrı ayrı.
Evet.
İkisinin de asidi farklı olduğu için.
Farklı olduğu için birbirinin içinde yaşamıyor. Onun deposu ayrı, bunun deposu ayrı.
Şimdi biz Buraya girerken çok derin, uzun bir yerden geçtik. Burada böyle oda oda yapılmış loca loca mı derler?
Loca loca. Evet, ona biz loca diyoruz.
Pardon, özür dilerim, bilmiyordum. Sen doğrusunu biliyorsun Münevverci.
Evet.
<laughs> Loca loca herkesin başka başka kişilerin limonları var değil mi?
Evet. Müstahsillerine evet. Bu loca birinin, o loca birinin, herkesin
Bu loca kimin mesela? Ahmet Emin'in.
Ali abinin.
Ali abinin mi?
Hı hı.
Ha.
İçin bura Ali abi.
Her gün Ali abiye mi geliyorsunuz siz işe?
He, biz Ali abiye geliyoruz.
Ha. Peki siz nerelisiniz hanımlar?
Biz buralıyız. O Ali Mersin.
Siz nerelisiniz?
O Mersin.
Ha, Mersin'den geldiniz. Hem bir Kavaklı bir Mersinli.
Evet.
Siz isminiz ne?
Birlikte çalışıyoruz.
Ayşe.
Ayşe'cim sen limonları getiren kişiyle mi geldin?
Evet.
Ha, peki burada nerede kalıyorsunuz?
Ev tutuyoruz, evde kalıyoruz.
Oğlum öyle misiniz?
Ha, niye gülüyorsun kız? Nerede? <laughs> Depoda kalacak halimiz yok desene. <laughs> Sen de mi Mersinlisin? Tamam gel, Mersinleri şöyle bir toplayayım gel. Kavaklılar bu tarafa. Aa, hanımefendi Kavaklı mı? Gel gel, sen buraya nereye? Aa, bu hanımlar hiç durmuyor valla. Gel anne gel, Münevver kaçtı. Ne varsa sende var, gel aşkım. Gelmesin Münevver. Anneciğim adın ne?
Rahime.
Efendim?
Rahime.
Rahim anne, Kavaklılı mısın?
Evet. Kavaklıyım.
Kaç yaşındasın?
57 yaşında.
Maşallah. Hala çalışıyorsun ha.
Evet, çalışıyorum.
Kaç yıldır çalışıyorsun?
İşte buraya yazın yazın her sene çalışırım.
Her yaz çalışıyorsun.
Her yaz çalışırım.
Gel böyle yanıma da senin o güzel yüzünü bir görsünler. Rahim anne, peki kışın ne yapıyorsun?
Buyur. Kışın evde hanım yapıyor. Hanım sobamızı yakıp oturuyoruz.
Amca nerede?
Yok amca.
Rahmetli mi oldu?
Hayır, başkasına gitti.
Nasıl yani?
Rahmetli oldu işte.
Evlendi, rahmetli oldu.
Ha.
Senin olmayan rahmetli olmuştur işte.
Evet,
Ay,
Kaç gündür burada rahmetli deyip
rahmetli oldu.
komşulardan al haberi, gördün değil mi?
duruyor.
Evet, evet.
Kaç gündür burada rahmetli deyip duruyor bize ama.
Öyle mi? Ay canım.
Rahmetli oldu ya.
Ne zaman ayrıldınız?
14 sene oldu.
14 sene mi?
Evet, nikah bende de ayrıldı öyle işte.
Nasıl yani ya? Bir dakika dur dur, gel gel. Rahime anne merak ettim. Resmi nikahlı evli misiniz?
Evet, resmi nikahım var.
Gel anne ya, kaçma benden, dur ha. Resmi nikahım var. Peki adam nerede?
Evet. Adam İstanbul'da.
Ne yapıyor orada?
Şoför, burada tır şeysi var, tırı var.
Başka hanımı mı var?
Evet, başkanımı var.
Onunla imam nikahlı mı?
Bilmiyorum, görmedim. Nikahını kıyarken görmedim, bilmiyorum ama gitti.
Peki kaç çocuğun var?
5.
Peki çocukların yanına geliyor mu?
Gelmiyor.
Hiç.
İşte görüyorlar, annesinin evine gelir gider. Orada görüşürler.
Peki, hiçbirine bakmıyor mu?
Hiçbirine bakmıyor. Bana da bakmıyor.
Peki çocuklar demiyor mu sen ne yapıyorsun baba gel bize bak demiyorlar mı?
Deseler ki ne yapacak ki, bir şey yapamıyor.
Babalar olur sonuçta.
E sen de boşa gitsin. Ne hali varsa görsün.
<laughs> Duruyor işte cahillik.
Ha? Vallahi.
Kısmet böyleymiş.
Aslında peki bir şey söyleyeceğim. Gerçekten şunu anlamaya çalışıyorum. Rahim anne, merakımdan soruyorum. Mesela bu bir kadın için çok zor bir durum.
Evet, en zor o.
Yani aynen burada gerçekten gülünecek hiçbir şey yok.
Evet.
Hani başka bir hanımla imam nikahlı ya da işte bir evliliğini biliyorsun.
Evet.
Peki ayrılmamak istemenin sebebi ne?
Çok sevdiğimden.
Hala seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Peki başkasının yanında olan birini nasıl seversin?
O kadar iyiliği vardır, unutamadığımız vardır her şeyi.
Ama çocuklarına bakmıyor.
Bakmasın, ne yapalım? Çocuklar büyüdü, evlendi. İşte.
Peki bir daha dönse gelse?
Döner bağım bir gün, bir gün olur döner.
Peki bekliyor musun onu?
Evet, beklerim.
Gelecek mi bir gün?
Bilmiyorum, gelirse gelir.
Peki sana ayrılalım diyor mu? Boşanalım dedi mi?
Hayır, hiç demedi daha. Demez.
Demez mi?
Demez.
E ne olacak peki böyle? Ailesi bir şey demiyor mu? Oğlum sen neredesin? Çoluğun var, çocuğun var, karın var.
Geliyor, ailesinin yanına geliyor, çoluğunun çocuğunun yanına işte öyle gelip gidiyor.
Peki kayınvaliden?
Kayınvalidem var, kayınvalidemin yanına geliyor.
E kayınvaliden size sahip çıkmıyor mu?
Çıkar.
Allah yardım etsin. Vallahi Anadolu'daki annelerimin derdi bitmez ki. Vallahi ne diyeyim? Çok da üzüldüm ya. Canım benim ya. Kadınlar her yaşta çalışmak zorunda. Şimdi Mersin'den buraya geldim, var mı çoluk çocuk?
Var.
Neredeler?
Kızlarım okulda, Mersin'de onlar.
Kim bakıyor onlara?
Kendi kendilerine bakıyorlar, büyüdüler.
Büyüdüler mi? Sesiniz güzelmiş, öyle duyduk hanımefendi.
Hiç alakası yok.
Evet. Hangi şarkı söylüyor kızlar burada?
Hiç alakası.
Hiç söylemez.
Yok yok, ben konuşmayı bile sevmem ben.
Aa niye? Ay bayağı da asık suratlı ama hep böyle mi?
Ben fazla. Hep öyle.
Normalde çok güleştir ama.
Ya.
Ona sorsana sen bize niye soran, o bilir her şeyi.
Hadi canım. <laughs>
Buranın muhtarı ona sor.
Buranın muhtarı Münevver abla mı?
Evet benim.
Aranız iyi değil mi?
Yok, çok iyi.
Çok iyi.
Çok mu iyi? Ha, o yüzden birbirinize laf söylüyorsunuz.
Şakamız, hayır
Ha.
Şakamız böyle olur
şakamız o bizim.
Canım benim.
bizim.
Birbirinize şaka yapıyorsunuz. Peki şimdi anladım. Vallahi bir an Ayşe kavga edecek zannettim. Böyle bir ters ters
Bizim
Kavgacı.
dik dik bakınca.
ortamımızda kavga olmaz.
Kavgacı Ben, yo ben söyledim.
Tamam hadi bir şarkı söyle de keyfimiz yerine gelsin Ayşe ya.
Ne ver söylesin ben söyle.
Münevver abla söyler. Limon çiçeğim nasıl edeyim? Öyle mi?
Evet evet, hadi gel.
Tamam. Bu hanımlar bize limonu anlatmıyor. Bence Ali emmi gelsin.
Olmaz.
Çağır Ali emmiyi.
Ali abi.
Ali emmi.
Limonları buraya niye getirdin Ali abi?
Çünkü Mersin'de hava sıcaklıkları yaz aylarında çok yüksek. Limonun orada dayanma gücü yok.
Hı hı.
Burada Mersin'de yazın hava sıcaklığı 40 derece çıkıyor. Burada 3 derece ile 10 derece arasında depodaki soğukluk, sıcaklık şey.
Doğru.
Limon da ancak soğuk bir havada daha uzun ömürlü oluyor. Sıcak havada da çok çabuk çürüyor. O çürümesini engellemek için dalda limon bittikten sonra bunu piyasaya, pazarlara yazın o limonun boşluğunda göndermek için buraya soğuk havaya onun için getiriyoruz yani.
Anladım. Peki buraya gelen limon bir de sulanıyormuş, ağırlaşıyormuş. Niye? Ne kerameti var buranın?
Yok, aslında sulanmaz ama bu limonun kabuğu ilk daldan kesildiğinde çok kalın olur şu kabuk.
Tamam.
O zamanla yataklaştığı için kabuk incelir. O içindeki şey de su daha çok çoğalmış gibi olur. Yani
Sulu sulu. Kilo olarak ağırlaşır.
kilo olarak hiçbir fire vermez yani. Ama Mersin'de kalmış olsa çok çabuk fire verir.
İncelir.
Evet, o şey kurur. Bir de kuruma yapar. Çok kuruma yapar. Hafifler.
Doğru. Peki burayı nasıl keşfettiniz?
Vallahi burayı bizden önceki, daha önceki Mersin'deki limon işiyle uğraşan arkadaşlar keşfetmişler. Onlar yaklaşık 78'den sonra herhalde 70'li yıllardan sonra sürekli limonu Mersin'den buraya getirip burada.
Doğru, onu duydum. Hatta sen de duydun bilmiyorum. Münevver abla sen Kavaklılısın, bilmen lazım. Bir tane adam burada Mersin'den gelirken bir tır şoförü kaza yapmış. Tırın içinde de limon varmış. Haberin var mı?
Duymadım.
Duymadın mı?
Hı.
Bak ben duydum, görüyor musun?
Ben duymadım.
Bak şu kameraya bak, ben duymadım da.
Ben duymadım.
Duymadın.
Duymadım.
<laughs> Peki. O zaman benden duymuş ol Münevver abla.
Hadi duymadım.
Sonra o abi kaza yapınca bu limonları ne yapacağım demiş. Tutmuş buralarda tabii patates depoları olduğu için de eskiden turşuları falan da saklıyorlarmış insanlar. Getirmiş koymuş, adam arabayı yaptırana kadar aradan 2 ay geçmiş. <laughs> Evine giderken bir bakmış limonlar sapsarı ve çok güzel. Ve sulanmış.
Ondan sonra buraya koymaya devam etmişler.
Aynen, tabii rivayetlere göre bunu bilmiyoruz. Biz kulaktan duyma.
Doğrudur, belki de doğrudur. Şimdi oralarını biz tam bilmiyoruz ama
Doğrudur belki de.
Senin haberin var mıydı?
biz yoktu. Ama ben daha 2000'li yıllardan sonra gelmeye başladım
70'li yıllarda diyor. Ben o zaman doğmadıydım da. 76 doğumluyum.
<laughs> Sen kaç doğumlusun Münevver abla?
yani buraya getirmeye.
76.
76 mı? Bak tam senden 2 sene sonra. Sen 2 yaşındayken olmuş. Kaç ay bekliyor burada limon?
Yılbaşında falan geliyor. İşte şeyin müstahsillerin oradaki depolama durumuna göre, daldan kesişine göre. Mesela bir arkadaşların bazıları vardır. Kasım'da keser. İlk önceki Kasım'da hasat yapılmaya başlar. Daha sonra Şubat'a, Mart'a kadar bu hasat devam eder. İşte kesildikçe oradan kestiği, ambalajladığı malları buraya gönderir.
Burada da limonun bakar durumuna takip eder limonun. Artık limonun dalda fazla olgunlaşan burada daha kısa ömürlü olur.
2-3 ayda bir mi? Az duruyor.
Dalda biraz daha ham olan, daha erken hasat yapılan daha uzun ömürlü olur. Mesela Kasım'da kesilen bir limon burada aşağı yukarı en son Eylül'ü görür. Ağustos, Eylül. Ama Şubat'ta, Mart'ta kesmişsen, dalda çok olgunlaşmışsa bunlar şimdi işte bu mevsimde yapılmaya başlıyor. Yani Mayıs'ta mesela.
Peki limonun faydaları nelerdir kızlar? Senin bu güzelliğin limondan mı geliyor <laughs> hayatım? Cildin pırıl pırıl gerçekten, limonda asit oranı fazla.
Aynen.
C vitamini, sürekli dokunmak, temas etmek de bir faydadır herhalde, değil mi?
Yani evde mesela annemiz babamız her gün akşam içiyor bir bardak suyun içine koyup, tansiyon hastası olan özellikle.
Değil mi?
İyi geliyor diye biliyorum.
Limon suyu tansiyon yüksek olana iyi gelir tabii ki.
Evet.
C vitamini deposu. Limonun faydalarını saymakla bitmez.
Evet.
Yani evde limonata yapıyoruz. Hemen hemen her şeye kullanılıyor.
Aynen, salataya sık, turşu, dilimle çayın içine at, iç, keyifli olur.
Turşunun içine, her şeye. Evet. Evet.
Aynen.
Soğuk çay bile yapıyoruz yani artık.
Peki patates nasıl oluyor Ali abi, biliyor musun? Patatesin yok ama.
Patates de bizim pek yok ama burada limon çıkıyor depodan mesela Ağustos'ta, Eylül'de. Ondan sonra deponun sahibi arkadaşlar anlaşmalı şirketlerle, firmalarla patatesini evet veriyor, kiraya veriyorlar.
Patatese bu sefer veriyorlar.
Yani bu limon gelinceye kadar patateslerini depoda muhafaza ediyorlar. Yani
Peki bu doğal depoları bize anlatır mısınız?
doğal depoları mülk sahibi arkadaşlar makineyle açıyorlar.
Tüften oluşan.
Artık o da buranın herhalde doğal yer yapısı şekillerinden kaynaklı.
Hı hı.
Mesela başka bir yerde mesela Toroslar'da bu taşlar çok sert ve bu şekilde açılması imkansız.
Evet. Evet.
Ama buranın taş yapısı biraz daha yumuşak ve açmaya, muhafaza uygun olduğu için.
Yumuşak. Açıldıktan sonra sertleşiyor.
Evet, o da olabilir.
Volkanik taşlar, evet.
Şimdi onu uzmanlar daha iyi bilir. Biz o konuda fazla bilgimiz yok ama nem oranı yüksek, bir de onun daha çok faydası var. Yani kuru olmuş olsa limonlar bu kadar şeyli muhafaza edemez. Kuru olmuş.
Tabii bu kadar faydalı olmaz.
Çekme ve kuruma yapar. Ama nemli olduğu için onun özelliğini kaybettirmiyor yani.
Peki güzel sohbet için teşekkür ediyoruz. Ali abiden güzel sohbetleri, güzel bilgileri aldık. O zaman ne diyoruz? Demek ki limon dalından toplanıp sofralara gelmiyor hanımlar. Mersin'den, Adana'dan limonlar yola çıkıp patates diyarı Nevşehir'e geliyorlar. Burada tüf kayalardan oluşan doğal soğuk hava depolarında olgunlaşıp sofralarımıza geliyor. Hanımlar elinize sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.